Usta çek beni bir tane be.
Senden ne haber?
İyi ya.
Evet, Edremit ilçemizde İbrahimce mahallemize ilişkin yürüttüğümüz çalışmanın artık önemli bir aşamalarını kat ederek alan çalışması bölümünü tamamladık. Bundan sonrasında ilgili kurumlarımız ve kaymakamlığımız yapacakları çalışmalarla mahallemize yönelik yürüttüğümüz çalışmada tespit ettiğimiz her bir sorun ve ihtiyaca yönelik çözümler üretecekler. Balıkesir Sosyal ve Kültürel Bütünleşme Projesi. Bu projenin hedef kitlesi toplumumuzda bütün dezavantajlı grupları kapsamaktadır ve onların hayat standartlarının iyileştirilmesi, devletimizin sunduğu imkanlardan çok daha yüksek seviyede yararlanmalarını sağlamaya yöneliktir. Edremit'teki İbrahimce mahallemiz 4000'e yakın nüfusuyla hakikaten büyük bir mahalle ve maalesef hep sorunlarla anılır hale gelmiş. Buradaki sosyal, ekonomik ve diğer sebeplerden kaynaklı meseleler maalesef mahallemizin de olumsuz bir algıyla tanımlanmasını ve adeta sorun üreten, suç üreten bir merkeze dönüşmesini kapsayacak şekilde rahatsız edici boyutlara ulaşmıştı. Fakat uzun süredir çalıştığımız üzerinde bu mahallemizle ilgili çok önemli adımlar attık. Öncelikle buradaki güvenlik sorununu, asayiş sorununu temelden ele aldık. Buradaki tedbirlerimizi artırdık ve Büyükşehir Belediye'mizin de desteğiyle mahallemizin içine bir güvenlik noktası, bir polis irtibat noktası oluşturduk. Burada sürekli 24 saat esasına göre görev sürdürüyoruz. Arkadaşlarımız mahallemizde tam anlamıyla asayişi, huzuru sağlamış durumdalar.
Bütün haneleri, bütün aileleri ziyaret ettik. Eylül ayından itibaren başladı çalışmamız. 3 hafta sürdü ve 717 hanemizin kapısı çalındı. O mahallede yaşayan bütün haneler ziyaret edildi ve de bir yol haritası belirledik. Her kurumumuz bu çalışma kapsamında bir sorumluluk üstlenecek. Yani mahallemizde yaşayan insanlarımızın refah seviyesini arttırmak, yaşam standartlarını yükseltmek, daha iyi bir hayat sürmelerini, daha başarılı olmalarını, hayata tutunmalarını sağlamak adına bu çalışmaları 2 aylık periyotlar halinde gerçekleştireceğiz ve her 2 ay sonunda bunları değerlendirmek suretiyle yolumuza devam edeceğiz. Eğitime ihtiyaç duyan çocuklarımızın okula devam sorununu çözeceğiz. Her şeyden önce okuma yazma bilmeyen kişilere, bütün vatandaşlarımıza yönelik kurslar açacağız. Halk eğitim kursları düzenleyeceğiz. Sağlık taramaları yapacağız. Yine Aile ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğümüzün görev alanına giren bütün yardım ve desteklerden ihtiyaç sahibi olanların daha fazla yararlanmaları için adımlar atacağız. İşkur burada devrede olacak. İş arayan, işe girmek isteyen vatandaşlarımızı yönlendirecek ve netice itibariyle müftülüğümüz dini konularda, manevi konularda Kur'an kursu, 4-6 yaş gruplara yönelik hizmetler, kadınlara yönelik hizmetler, bütün bu noktalarda adımlar atacak. Adeta İbrahimce Mahallesi'nin 2023 yılı altın çağının yaşandığı bir mahalle olacak. Yine burada mahallenin hemen üst kotlarında bir tepe üzerinde eskiden de temeli atılmış olan cami gerçekleşmemişti biliyorsunuz. Bunu inşallah 2023'te gerçekleştireceğiz. Camiyle birlikte onun etrafında da çok güzel sosyal alanlar, spor, sanat, kültür ve eğitim alanları oluşturacağız.